Şimdi sizlere bir operasyondan bahsedeceğim. MİT ve İçişleri Bakanlığı ortak çalışması bir şaheser. Öyle bir operasyon ki nasıl bir oyunun deşifre olduğunu öğrenince şaşıracaksınız. Ama şaşırmayın derim. Çünkü bazen bizim onların neler yapmaya meyilli olabileceklerini aklımız, hayalimiz almayabilir. Bunu dememin sebebi, karşı tarafın vicdanının olup olmamasından emin olmamam. Yani insafsızların neler yapabileceğini bilemeyiz sonuçta. Operasyonla çöken oyunu görünce Erdoğan'ın da nasıl bir şeyle uğraştığını daha iyi anlayacaksınız. Fethullahçı terör örgütü elebaşı Gülen, 7 Kasım günü örgütün yayın organından ihanet dolu amaçlarını gerçekleştiremeyeceklerini açıkladı. FETÖ elebaşı içinde bulunduğu hayal kırıklığıyla yaşananların unutulması konusunda Gaye-i Hayal ve Arzulanan Nisyan adlı video yayınladı. Terör örgütü elebaşının sağlık sorunlarının ciddiyetini koruduğu ve son gelişmelerden dolayı moralinin de bozuk olduğu görülüyor. Açıkça örgütün şu anda da nihai hedeflerini gerçekleştirecek güçte olmadığını, gayeyi hayali gerçekleştirecek güçte değiliz diyerek itiraf ederken örgüt üyelerine sahte moral aşılamaya çalışıyor. FETÖ elebaşını ve örgütü bu derece ümitsizliğe iten gelişme, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı, Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlıklarının koordinesinde 18 Ekim 2022 günü 59 il merkezli olarak gerçekleştirilen Gazi Turgut Aslan Operasyonu oldu. Bir gün içinde güncel yapılanma üyesi 704 FETÖ mensubundan 18'i aktif kamu görevlisi olmak üzere 677'si gözaltına alındı. 222 mahrem kurye tutuklandı. 368'i hakkında adli kontrol kararı alındı. 86 kişi emniyet ve savcılıktan serbest kaldı. 45 mahrem kurye de etkin pişmanlıktan yararlanarak itirafçı oldu. Operasyonda örgüt yönetiminin yolladığı 26 milyon liraya da el konuldu. FETÖ'nün mahrem ya da kurye operasyonu sonucunda örgütün yeniden yapılanma faaliyetlerini hızlandırdığı, mahrem yapılanmaların tekrar organize edildiği, cezaevinden çıkan FETÖ üyelerinin güncel yapılanmada aktif rol aldıkları, öğrenci yapılanmasının faaliyete geçirilerek kamuya sızma girişimlerine devam edildiği tespit edildi. Bunun için 2016'ya kadar yurt dışına çıkardığı paraların bir kısmını örgütten kopuşları önlemek için tersine akışla yurt içine aktardığı belirlendi.
Operasyonda yeni güncel yapılanma, mahrem yapılanma, finansal yapılanmayla kuryelerin çalışma biçimlerinin de deşifre edilmesi, FETÖ elebaşı dahil örgütün yurt dışındaki üyeleri arasında moral bozukluğuna yol açtı. Asıl etkisini ise yurt içindeki FETÖ üyeleri arasında oluşturdu. Emniyetin 8 ay hiçbir sızıntı olmadan sessizce yürüttüğü operasyonu önceden haber alamamış olmaları ve bir gün içinde 59 ilde 704 kişiye operasyon yapılmış olması tam bir şok etkisi yarattı. Yurt içindeki FETÖ üyelerini şoka sokan ayrıntı ise FETÖ'nün yurt dışı yapılanması tarafından. Sadece etkin pişmanlıktan yararlanmayan ve örgüte sıkı sıkı bağlı olan üyelerin %20'sine finansman aktarıldığının ortaya çıkması oldu. FETÖ üyelerinin çoğu böyle bir para aktarımının olduğunu operasyonla öğrendi. Operasyonun içeriği kadar yapılış biçimi hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki FETÖ'cüleri şaşkınlığa uğrattı. Emniyet birimlerinin alışık olunmayan yöntemler kullanması hazırlıksız yakalanan FETÖ'cüleri allak bullak etti. Örgüt üyelerinin çoğunun telefonlar açık bir şekilde ele geçirilerek telefonlarını sıfırlamalarına imkan verilmedi. Gözaltına alınanların üzerinden veya adreslerinden birden fazla telefon çıktı. Örgüt yönetiminden gelen talimat gereğince şüphelilerin yalnızca örgütsel faaliyetlerde kullanmak amacıyla ikinci veya üçüncü telefona sahip olduğu anlaşıldı. Telefonların açık biçimde ele geçirilmesinden dolayı örgütten gelen talimatları inkar edemeyen FETÖ'cülerden birçoğu etkin pişmanlıktan yararlanmak zorunda kaldı. Deliller ve itiraflar FETÖ'nün Hukuk ve Bilişim isimli iki grup kurduğunu da ortaya çıkardı. Gözaltı kararı verilen 704 kişiden 153'ü daha önce KHK ile ihraç, 18'inin aktif kamu çalışanı, 238'inin ByLock kullanıcısı, 40'ının sınav soruşturması şüphelisi, 72'sinin emniyet ve TSK mahrem yapılanması üyesi olması şunu ortaya çıkardı. Etkin pişmanlıktan faydalanmayarak hüküm giyen örgüt üyeleri cezaevinden radikalleşerek çıkıyor ve örgüt bu isimlere güncel yapılanmadan sorumlu düzeyde görev veriyor. Örgütün cezaevinde bulunan üyelerinin durumunu anlık olarak takip ettiği istatistiğini tutuyor. Operasyonda gözaltına alınan bir mahrem sorumlu tarafından tutulan istatistiğe göre tahliye olan 1572 örgüt üyesinin %93'ü tekrar FETÖ'yle irtibat kuruyor. Yalnızca 8 aylık çalışma değil, elde edilen deliller ve itirafçıların ifadeleriyle genişleyecek emniyet, istihbarat, TEM, KOM, siber dairelerle MİT ve MASAK'ın operasyonları yalnızca FETÖ elebaşının değil, tüm FETÖ'cülerin gayeyi hayallerini çöp edecek cinsten.
Hacıya, hocaya, mürteci, bazen de Erbakancı damgası vururlardı. Yaftaları, damgaları değişti ama ahmaklıkları baki kaldı. Yazar çizerleri ve şebelek trolleri şimdi de AK Partilileri siyasal İslamcı tesmiye ederek akılları sıra ötekileştirmeye çalışıyorlar. İslamcıları iktidardan düşüreceklermiş. İyi de İslamcı kim ve nerede? Geçenlerde bir sokak röportajına muttali oldum. Başörtülü genç bir kız, ekonomi üzerinden Erdoğan'ı ve iktidarı kötülemesi için açık başlı bir kadına mürebbiye edasıyla sorular yöneltti. Aldığı cevapları beğenmediği için hırçınlaştı. Yine de istediği cevabı alamadı. Açık başlı kadıncağız, zamlardan ve pahalılıktan kendisinin de memnun olmadığını ama iktidara güvendiğini, şimdiye değin ne demişlerse yaptıklarını, ekonomiyi de düzelteceklerine inandığını dile getirmekten vazgeçmedi. Şimdi soralım, bu örnekte siyasal İslamcı kim oluyor? Başına taktığı başörtüsüne özgürlük istediği için partisine laikliğe karşı fiillerin odağı haline geldiği gerekçesiyle kapatma davası açılan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı kışkırtıcı sorular soran başörtülü o muhalif kız mı, yoksa Erdoğan'ın iktidarını savunan başı açık o kadın mı? Pardon, siz kimi iktidardan indireceksiniz ve kimlerle? Yani Nevşin Mengüleri İslamcıların iktidarından kim kurtaracak? Karamollaoğlu, Davutoğlu, Babacan ve 2001'lerde Gül'ün ısrarıyla AK Parti kurucusu olmayı kabul ettikten sonra FETÖ'nün önerisiyle son anda bundan vazgeçtiği iddia edilen Akşener'le mi? Hayır, Kılıçdaroğlu'yla olamaz. Çünkü Taraf Gazetesi eski yazı işleri müdürü, günümüzün hızlı muhalifine göre Kılıçdaroğlu hak ehli, bir nevi İslamcı yani. Bunu nereden mi çıkarıyor? Şundan. İmam-ı Şafii'ye sormuşlar, fitne zamanı hakkı tutanları nasıl anlarız? Demiş ki, düşman okunu takip ediniz, o sizi hak ehline götürür. Yeni ve biraz da cıvık muhalifimiz de yememiş içmemiş Mehmet Ali Çelebi, Hulki Cevizoğlu, Onur Öymen ve Deniz Baykal'ın kızı Profesör Doktor Aslı Baykal'ın oklarını takip etmiş. Bir de bakmış ki bunların okları Kılıçdaroğlu'nun yeni CHP'sine saplanıyormuş. Oklar mı? Yani CHP Atatürk'ün çizgisinden uzaklaşmış, laiklik krizleri çıkarmıyormuş, başörtüsü açılımı yapmış. Vatanımızın bekası için biz de okları takip ediyoruz. Sınırlarımızın hemen ötesinde bize karşı tatbikat yapan, terör örgütlerine binlerce tır silah veren müstevlilerin ve taşeronlarının oklarını takip ediyoruz. Bu da bizi Cumhur İttifakı'na götürüyor.